Japonya'da 2011 Mart'ındaki tsunami felaketi sonrası yaşanan nükleer kazanın izleri halen tam olarak silinemedi. Son yılların en büyük nükleer kazalarından biri olan Fukuşima felaketinin üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen bölgedeki radyasyon halen çok yüksek seviyelerde. Bölgenin yeraltı sularındaki radyoaktivite oranının yüksekliği kaygıları artırıyor. Bu durum kaza yerinde yeni bir çevre kirliliği türünün işareti sayılıyor. Kazanın gerçekleştiği sırada kendini feda ederek çalışmalara katılan ekibin lideri ise hayatını kaybetti. Yoshida Masao o dönemde santralin direktörlüğü görevini yürütüyordu. Soğutma sisteminin devre dışı kalması nedeniyle nükleer sızıntının meydana geldiği santrale girerek yeniden kontrolün sağlanmasında görev almıştı. Aynı yıl kanser teşhisi konan Masao görevi bırakmak zorunda kaldı. Tüm tedavi girişimlerine rağmen hayatını kaybetti.